Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Rüzgar yükseliyor. Dinle. Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun? Hı. Artık hareket edemezsin. Boşuna çabalama.
İlk kan.
Özür dilerim. Henüz her şey bitmiş değil.
Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi.
Yakında bir fırtına geliyor. Evet, o benim. Rüzgarların efendisi.
Impressive! Eline sağlık.
Katledildin.
Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede?
Bu çok iyiydi.
Geri çekil.
Artık hareket edemezsin. Boşuna çabalama. Rüzgar yükseliyor.
Katledildin.
Impressive!
Geri çekil.
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi. Dinle.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun?
Takım arkadaşın katledildi.
Yakında bir fırtına geliyor.
Bir düşmanı katlettin.
Evet, o benim. Rüzgarların efendisi.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Yakında bir fırtına geliyor.
Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede?
Yetersiz mana. Geri çekil. Geri çekil.
Artık hareket edemezsin. Boşuna çabalama.
Tamam.
Evet, o benim. Rüzgarların efendisi.
Yetersiz mana. Geri çekil.
Rüzgar yükseliyor. İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Takım arkadaşın katledildi.
Hiçbir şey beni gökyüzünde süzülmekten alıkoyamaz. Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede?
Bu çok iyiydi. Bu çok iyiydi.
Artık hareket edemezsin. Boşuna çabalama.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Seri katil. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Kana susamış.
Yakında bir fırtına geliyor. İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Takım arkadaşın bir kuleyi...
Fısıltılarını duyabiliyor musun?
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Eline sağlık.
Toplan!
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Buraya kadar. İyi oyundu. Tamam.
Dinle. Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun?
Geri çekil. Dedi.
İyiydi.
Yakında bir fırtına geliyor.
Buraya kadar.
Evet, o benim. Rüzgarların efendisi.
Saldır. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. 2'de 2. 3'te 3.
Bu çok iyiydi.
Biliyor musun?
Seri katil.
Hı. Artık hareket edemezsin. Boşuna çabalama.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Geri çekil.
Evet, o benim. Rüzgarların.
Rakipsiz.
Impressive.
Kana susamış.
Impressive. İyi oyundu.
Hiçbir şey beni gökyüzünde süzülmekten alıkoyamaz. Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede?
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi. Durdurulamıyor. Saldır. Rakip katledildi. Saldır. Takımın bir kule yıktı.
Anlaşıldı. Bu çok iyiydi. Zafer!